بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. صدق الله العظيم.
Biz bu Kur'an'ı sana vahyetmekle en güzel kıssaları sana anlatıyoruz.
Hazreti Adem'in çocuklarından biri olan Habil, o gün avlanmak için babasından izin istemişti. Babası oğlunun başına bir şey gelir korkusuyla önce izin vermemiş, Habil çok ısrar edince kabul etmişti. Karanlık çökmeden geri dön diye kendisini uyarmıştı. Habil artık ormanın derinliklerindeydi.
Bugün güzel bir ziyafet var. Babam da kardeşim de bu işe çok şaşıracak. Ha! Ha? Nereye gitti bu hayvan?
Ceylan ilk defa gördüğü bu canlının ne yapmak istediğini anlamaya çalıştı bir an. Habil de en az ceylan kadar şaşkın, yapması gerekeni unutacak kadar da iyimserdi.
Merhaba güzel ceylan.
Sonra her ikisi de konularını hatırladılar.
Habil bir taraftan avını arıyor, bir taraftan da gelecek tehlikelere karşı dikkatli olmaya çalışıyordu. Ve nihayet avını buldu. Habil'in kalp atışları hızlandı. Ceylan için ne kadar korku vericiyse, Habil için de o kadar keyif vericiydi. Ceylan nedense kaçmamıştı. Onu orada tutan bir şey olmalıydı. Habil avını köşeye sıkıştırmıştı. Ancak sanki biraz eğlenmek istiyordu. Daha önce hiç yapmadığı bir şeyi yapmak onu biraz da korkutuyordu. Cesaretini topladı. Ceylansa sanki başına gelecekleri kabullenmişti. Habil'in ise heyecandan eli ağırlaşmıştı sanki. Atışını geciktiriyordu.
Yavru ceylan sadece annesinin değil, aynı zamanda Habil'in de imdadına yetişmişti. Ve böylece Habil büyük bir yükten kurtulmuştu.
Neden kaçmadığını şimdi anladım. Çok güzel. Mutlu bir aile. Bu mutluluğu bozmak istemem doğrusu. Ha?
Ne var ki ailenin diğer fertleri de çok uzakta değildi. Habil diğer fertlerin çok masum görünmediğini düşündü. Zaten eve dönmenin zamanı da gelmişti. Ne yazık ki Habil yaşadığı olaylardan dolayı eve geç kalmıştı. Hazreti Adem oğlunun başına bir şey gelmesinden korkuyordu. Hazreti Adem'in diğer oğlu Kabil ise kardeşinin gecikmesinden ziyade Habil'in getireceği avı merak ediyordu. Kabil son zamanlarda Habil'e karşı bir yarış içine girmişti sanki. Çok iyi bir avcı olduğunu düşünen Kabil, kardeşinin getireceği avın küçük olmasını arzu ediyordu. Aksi takdirde bu konudaki başarısı sona erecekti. İçten içe bir çekişme başlamıştı.